Bu videomuzda elli cc scooter'ın yağını değiştireceğiz. Malzemeler neler? İngiliz anahtarı, lokma da olur. on yedilik lokma zannedersem. Ancak ben İngiliz anahtarı kullanacağım, var elimde. Bunu da göstermek istiyorum. Hortum, pense, ne olur ne olmaz. Yağ, motor yağı on beş kırk. Bunu anlatayım. on beş elli yazın kullanılıyor. on beş kırk kışın. Çünkü on beş elli biraz daha kalın. Bu nedenle yazın daha iyi randıman veriyor. on beş kırk kışın daha ince olduğu için motor için daha iyi. Peçete, bu da önemli. Eldiven varsa, çünkü eliniz yağ olabilir. Ve yağ değişecek motor. Bakalım kaç kilometrede? bin kilometrede değiştirmiştik biz bunu. Şu an iki bin on bir olmuş. Ben her bin kilometrede bir değiştiriyorum yağını. Değiştirmek lazım. Bakalım. Başlayalım. Eldivenleri de gösterelim. Şimdi burası yağ ölçümünü yaptığımız yer, çubuk. Bunun altında bakın şurada yağ tapası mı diyorlar. Bu var. Bu somun açılacak. Yağ dökülecek. O yüzden bir tane de kova lazım. Etrafı kirletmemek için. Başlayalım. Bu arada motor biraz dinlenmiş olsun. Soğuk olacak yani. Şimdi bu yağın akmasını bekleyeceğiz. İyice dibine kadar akacak. Bayağı siyah yağımız. Neyse, aktıktan sonra buradan bir hortum takarak üfleyeceğiz. İçerisinde kalan yağı da akıtacağız. Şöyle parçamız var. Şu filtresi. Bir de içine düşen somun. Bunlar temizlenecek. Yağımız bayağı bir boşaldı. Şeyi unuttuk. Filtreyi vesaireyi temizlemek için balata spreyi ya da benzin kullanabilirsiniz. Onu da unutmayalım. Arkadaşlar yağı boşalttık. Şimdi burayı açıyoruz. Buradan kalan yağı üfleyerek boşaltacağız. Şimdi şu yağ çubuğumuz, çarpı işaretleri var, görüyorsunuz. Buranın sonuna kadar yağ dolması lazım. Kitapçığında ne kadar yağ konulacağı yazar. Her motorda değişiyor maalesef. Standart değil. Ancak mesela bu motora sahip aynı marka modellerde de aynı oranda yağ konulur. Bizim yağımız hiç açılmadı. Dolu, tam dolu. Onunla dolduracağız ve bu çubuğa göre dolduracağız. Şimdi üfleme işlemine geçiyoruz. Bazı videolarda görüyorum. Adam böyle son nefesiyle üflüyor. Her yeri yağ yapıyor. Yani ne gerek var ki? Böyle hafif hafif üfleyince de oluyor. Sonra bitince son nefes üfleyin yine. Bu, bu arada kesinlikle gerekli. Çıkan yağ gördüğünüz bayağı bir yağ kalmış içerisinde.
Kalan atık yağ motora da zarar verir. Şimdi arkadaşlar bu filtresini takarken böyle bırakıyorlar. Böyle değil. Bakın şurada çizgimiz var. Şöyle aldınız. Böyle takılacak. Burası önemli. Sonrasında şu incelen taraf içerisine oturtuluyor. Sonrasında bu şekilde takıyoruz yerine. Tabi temizliğimizi yaptık. Sonra sıkarak kapatıyoruz. Çok fazla da abanmayın. Şimdi kullanacağımız yağ bu. Farklı markalar alabilirsiniz. Ben bunu aldım. Şu an full dolu. İşte beş yüz beş yüz elli koyduktan sonra yağ çubuğundan ölçerek gireceğiz. Böyle bir sistem yapmışlar. Başlayalım. Huni lazım, önemli. Bizim elimizde böyle var. Huninin içi de temiz olsun. Şu an nerede? Daha iki yüz elli mililitre dökmüşüz. Şu an altı yüze geldi. Bir ölçelim bakalım. Çubuğunuz temiz olacak. Komple kapatmıyorsunuz. Şöyle sokuyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Bakın daha seviyemiz var. Arkadaşlar yaklaşık dokuz yüz mililitre yağ aldı. Ancak dediğim gibi her motorda bu miktar farklı. Bazen de yedi yüz mililitre, bazen de sekiz yüz mililitre olabiliyor. Şimdi biz buna dokuz yüzü koyduk. Şöyle ölçüyoruz. Tam fullde. Olması gerektiği kadar. Biraz fazla aldı. Evet. Sonra kapatıyoruz. Şimdi eski yağ ile yeni yağ karşılaştıralım. Aradaki farkı görün siz de.
Bu yeni yağımız. Rengini görüyorsunuz. Şöyle şu kapağı dökelim. Bu da eski yağ. Hani aradaki fark neden değişmesi gerekiyor? Yağ bu hale geliyor çünkü. Bunu da alalım, gösterelim. Bakın şu eski, bu yeni. Tam zamanda değiştirmişiz. Güzel oldu. Yani bu kadar arkadaşlar. Buradan bakın kaçak var mı yok mu? Bunu kontrol edin. Güzelce bir silin. Eğer kaçak varsa burayı iyi kapatın. Buranın kontrolü önemli. Sonrasında işlem tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.